Canlı mı cansız mı hala tartışmalı. Virüsler bambaşka, yapısı sıra dışı. Biyolojide sınıflandırma dışı. Ama etkisi büyük. Anlatayım şimdi. Hücre yok, çekirdek yok içinde. Kendi başına yaşamaz. Girer bir hücreye. D N A ya da R N A var yalnızca. Protein kılıfla sarılı, başka bir yapısı da yok aslında. Canlı değil çünkü çoğalamaz tek başına. Cansız değil çünkü etkisi çok canlılara. Zorunlu parazit başkasının hücresinde. Hastalık yapar, yayılır beden içinde. Virüsler küçük ama güçlü. Sınıflandırma dışı çünkü canlı değil bütünüyle. Kuduz, grip, AIDS ya da uçuk. Virüsle bulaşır, etkisi büyük. Canlı alemlerine dahil edilmez. Çünkü metabolizma yapmaz, tek başına yetmez. Hücre içinde çoğalır, konak hücreyle. Bu yüzden bilim virüsleri dışta tutar hep. AIDS bir virüs işi, H I V suçlusu. Uçuklar gelir, herpesten kaçar mısın suskunusu. Grip mevsimlik ama etkili. Virüs girince vücut hemen gergin biri. Virüsler küçük ama güçlü. Sınıflandırma dışı çünkü canlı değil bütünüyle. Kuduz, grip, AIDS ya da uçuk. Virüsle bulaşır, etkisi. Antibiyotik işlemez onlara karşı. Çünkü onlar bakteri değil, farklı bir başka sınıf gibi. Aşıyla korunuruz çoğundan. Bağışıklık sistemi savaşır sonunda. Virüsler öğrettik çok şey bize. Yaşamın sınırında, biyolojide gizemli. Dokuzuncu sınıfla artık biliyoruz. Virüsleri tanıdık, bilgiyi güçlendiriyoruz.